Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Kardeşlerim, bil kuvve ve bil fiilin şeyi şu, ikisinin arasındaki fark şu. Bil kuvve insanda bir istidat var kuvve şeklinde. O istidatları neşvünema edip yani şekillendirip e, zahire çıkarırsa o bil fiil olur. İnsanda, bir insanın sesi çok güzel ama o sesini ne yapmıyor? Kur'an-ı Kerim tilavetiyle terbiye etmiyor, zahire çıkarmıyor. O kuvve olarak onda kalıyor. Onun o kıraat ilmiyle, ilim tedris ederek, öğrenerek, talim ederek ve sesini terbiye ederek en güzel şekilde Kur'an-ı Kerim'den, ayat-ı beyinattan ayetleri tilavet etmesi, kıraat etmesi ne olur? Bil fiil olur. Ve kendisindeki elindeki ustalık maharetleri, marifetleri bil kuvve olarak var onda, onu çalışarak fiile çıkarmasına bil fiil diyoruz. Ondaki kuvveler fiile çıkıyor. Şimdi bakınız. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven. Cenab-ı Hakk'ı tanıdı ve bir insan sevdi. Nihayetsiz saadete, nimete, envara, nurlara ve esrara, sırlara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onun için gençlere ekseriyetle şeytan şöyle yanaşır. Der ki ya tamam bu Allah yolunda gitmek güzel ama sen bu yola uygun insan değilsin ki. Fıtratın bu yolun adamı değilsin. Böyle şeytan böyle üfler. Arkadaşlar işte bu cümle bunu çürütüyor. Herkesin fıtratı Cenab-ı Hakk'ı sevecek. Ona kul olacak, onu tanıyacak bir surette ne yapılmış? Yaratılmış. Eğer öyle olmasaydı Cenab-ı Hak haşa ve kella abes bir iş yapmış olurdu. Hakim olan Cenab-ı Hak, yani hikmetle her şeyi yaratan Cenab-ı Hak ne yapmıştır? Kulunu yarattı ama ne yapayım bunu yarattım ama bana ibadet edecek fıtratta değil. Böyle bir şey düşünülebilir mi hakim olan Cenab-ı Hak için? Onun için şeytan ne yapıyor? Aldatıyor, diyor ki ya sen buralara geliyorsun ama burası senin işin değil. Burası, burası senin harcın değil diye ne yapıyor? Şeytan insanı aldatıyor, ona vesvese ve vehim veriyor. Evet arkadaşlar, demek ki bil kuvve onda var. Cenab-ı Rabbul Alemin böyle bil fiile çıkarmayı bizlere nasip eylesin. Amin.